Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte pastanedekilerle yarışacak tam kıvamında bol çikolatalı harika eklerler yapacağız. Dilerseniz eklerlerimizi hazırlamaya geçelim. İlk olarak muhallebimiz için uygun bir tencereye 3 su bardağı sütü, 1 su bardağı toz şekeri, 2 tepeleme yemek kaşığı unu, 1 tepeleme yemek kaşığı mısır nişastasını ve 1 adet yumurtanın sarısını alıp iyice karıştıralım. Ardından ocağımızı açıp muhallebimiz koyulaşıp göz göz olana dek pişirelim. Muhallebimiz piştikten sonra ocağı kapatıp üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilya ilave edelim. Tereyağı eriyinceye kadar karıştıralım. Bu arada videomu hangi ülke ve şehirden izlediğinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Muhallebimizin ilk sıcağı çıktıktan sonra kabuklaşmaması için üzerini streçleyelim ve soğumaya bırakalım. Biz de bu arada hamuru için uygun bir tencereye 100 gram margarin veya tereyağını alalım. Kısık ateşte margarini eritelim. Eriyen margarinin üzerine 1 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 fiske tuzu ilave edelim. Karıştırdıktan sonra kaynamasını bekleyelim. Kaynayan karışımımıza 1 su bardağı unu ilave edip orta ateşte hızlı bir şekilde sürekli karıştırarak 3-4 dakika kavuralım. Hamurumuzun daha çabuk soğuması için uygun bir kaba boşaltalım ve bir kenarda soğumaya bırakalım. Tamamen soğuyan hamurumuza birinci yumurtayı ilave edelim. Mikserin yüksek devrinde 2-3 dakika çırpalım. İkinci yumurtayı da ilave edip 2-3 dakika çırparak hamurumuza yedirelim. Son olarak üçüncü yumurtayı da ilave edip tekrar 2-3 dakika çırpalım. Pişirme kağıdı serili fırın tepsisine hamurumuzu şeritler halinde sıkalım. Parmağımızı suya batırarak eklerlerimizin daha güzel durması için uçlarını düzeltelim.
Önceden ısıtılmış 160 derecelik alt üst ayarlı fırında 55 dakika pişirelim. Her fırının ısısı farklı olduğu için siz yine de dikkatli pişirin. Pişen eklerlerimizi fırından alarak soğuması için bir kenarda bekletelim. Tamamen soğuyan eklerlerimizi bir bıçak ile keselim. İyice soğuyan muhallebimizi sıkma torbasına alarak eklerlerimizi dolduralım. Bir paket 80 gramlık sütlü çikolatayı benmari usulü erittikten sonra eklerlerimizi kontrollü bir şekilde batıralım. Çikolataların donması için buzdolabına kaldıralım. İyice çikolatalar donan eklerlerimizi yarım paket 40 gram benmari usulü erittiğimiz beyaz çikolata ile süsledim. Siz dilerseniz toz fındık veya fıstık ile dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.